Soruşturma açıldı. Anlatır mısınız efendim, Cuma günü neler yaşandı?
Evet, yani iç tarafta bazı tedirginliklerden kaynaklı sanırım ama tabii ki küresel tarafa baktığımızda Amerikan borsalarının da düştüğünü görüyoruz. Burada tabii ki küresel tarafta da bazı etkiler olduğunu göz ardı etmemek lazım.
Hı hı.
Trump'ın Rusya-Ukrayna savaşını bitirmeye yönelik girişimlerine rağmen halen bu savaşın biteceğine dair tam anlamıyla bir beklenti oluşamamış durumda. Dolayısıyla hani bu biraz tedirginliğe neden olmuş durumda. Yani çünkü Amerikan borsaları da bunu fiyatladı. Bir de e, tabii ki hafta sonunda Almanya seçimleri vardı. Hani buradan çıkacak sonuç, özellikle de aşırı sağcı A F D'nin alabileceği daha yüksek oylar, beklentinin üzerindeki oylar e, piyasaları tedirgin edebilirdi.
Hı hı.
Belki burada hani e, fiyatlama olarak hani e, yani e, piyasa tabiriyle pazartesi gününe malla girmek istemeyen yatırımcılar belki bu sebeple de satmış olabilirler. Ama sonuç olarak hani borsalarda bu tip hareketler oluyor. Tabii açığa satış yasağının kalkması BIST elli paylarında bu da etkili olmuş olabilir. Burada bir açığa satış işlemi de olabilir.
Hı hı.
Tabii detayları göremediğim için bir şey söyleyemiyorum tam olarak. Ama sonuç olarak e, Borsa İstanbul'da zaten bir süredir bir e, kırılganlık vardı. Yani küresel taraftan daha negatif ayrışan bir Borsa İstanbul endeksimiz vardı. E, dolayısıyla hani gelinen noktada çok kritik bir yerden de kapattık aslında. dokuz bin altı yüz yirmi dokuz bin beş yüz yetmiş beş arasında çok kritik bir destek noktamız var. Hani burası kırılırsa e, senenin dip seviyelerine doğru gidebiliriz.
Hı hı.
Yani zaten son üç ayın en düşük seviyesinden kapattık. Dolayısıyla hani bu dokuz bin beş yüz yetmiş beşin altında kapanış görmememiz gerekiyor bugün yarın. E, bunlar gerçekleşirse maalesef daha düşük seviyelere teknik olarak söylemek gerekirse e, gelme e, ihtimalimiz ortaya çıkabilir. Ama temel tarafta baktığımız zaman hani Borsa İstanbul'da son zamanlarda bir katalizör eksikliğinden bahsediyoruz. Evet, Merkez Bankası'nın faiz indirimleri bekleniyordu. Kasım'dan itibaren Kasım-Ocak arasında bunun rallisini yaptık Borsa İstanbul'da. Ama sonrasında bir katalizör kalmadı. E, Kredi derecelendirme kuruluşları artık Türkiye'nin notunu şu an için artırmıyor. Daha fazla dezenflasyon süreciyle ilgili daha fazla e, gelişme bekliyorlar. Hani bunu yapabilirsek önümüzdeki süreçte ki Ocak enflasyonu maalesef biraz yüksek geldi. Beklentilerin de üzerine geldi. E, sağlık ana harcama grubundaki o yükseliş e, bir puana, bir puan kadar beklentiyi bozdu. Yani bununla birlikte bir miktar tedirginlik oluştu. Merkez Bankası'nın son enflasyon raporunda enflasyon beklentisi yukarı yönlü revize edildi. yüzde yirmi dörde revize edildi. Piyasa beklentileri yirmi sekizler civarında. Hani dolayısıyla dezenflasyon süreci sekteye uğrar mı?
Sizin beklentiniz nedir efendim? Sizin beklentiniz?
Bizim de yıl sonu beklentimiz yirmi sekiz nokta yirmi seviyesinde yıl sonu için e, beklentimiz ve Merkez Bankası'nın da yüzde otuz ikiye kadar faizleri indirebileceğini düşünüyoruz yıl sonuna kadar. Ama tabii ki bu dezenflasyon sürecinin sekteye uğramaması, daha fazla sekteye uğramaması gerekiyor.
Hı hı.
Hani, e, sanırım bu Şubat enflasyonu da işte önümüzdeki ayın başında Mart'ın üçü gibi açıklanacak. Burada da hani bizim beklentimiz yüzde üç nokta on beşlik bir aylık enflasyon ve işte yıllıkta kırk nokta yirmi dört kırk nokta yirmi beş civarlarına doğru gelmesi ki aslında Merkez Bankası'nın elini güçlendirecek, e, oranlar bunlar.
Hı hı.
E, halen çünkü baz etkisi çalışıyor. Haziran'a kadar bu baz etkisi iyi kötü çalışacak gibi duruyor. E, Haziran sonrası.
Peki altı Mart'ta beklentiniz nedir efendim? E, faiz e, döngüsüne girdiğini söylemiştik yılbaşında ama iki yüz elli baz puan, yani bu sekiz toplantıda bu şekilde kademeli bir şekilde gider mi sizce? Yoksa bir sıçrama yapıp daha fazla bir faiz artışına, e, faiz, faiz indirimine yönelir mi acaba? Ne dersiniz? Veya pas geçer mi? altı Mart için ne, neler düşünüyorsunuz Merkez Bankası adına?
Evet. Merkez Bankası altı Mart'a eli güçlü girecek. Yani dört yüz yetmiş beş dört yüz elli baz puan civarında bir marjla gireceğini ben düşünüyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla hani burada, e, o kadarını da yapmayacağını düşünüyorum. Çünkü iki yüz elli baz puanla devam edecektir. Çünkü çok hızlı faiz indirimleri tekrar talep enflasyonunu canlandırabilir. Böyle riskler var.
Hı hı.
Dolayısıyla Merkez Bankası'nın yine kademeli olarak iki yüz elli baz puanlık bir faiz indirimi yapacaktır. Ve sonrasında sanırım on yedi Nisan'da bir sonraki toplantı, orada da bir iki yüz elli baz puan yapıp yüzde kırka doğru, e, faizi getirecektir, e, diyorum.
Hı hı.
E, sonrasında tabii ki verilerin durumuna bağlı olarak Merkez Bankası'ndan faiz indirimlerinin devamını bekleyebiliriz ki bizim hani sene sonu beklentimiz yüzde otuz iki. Merkez Bankası'nın politika faizinin yüzde otuz ikilere kadar geri gelebileceğini düşünüyoruz şu aşamada tabii ki. Ama tabii dezenflasyon sürecinin
Merkez Bankası ise yıl sonu için yüzde yirmi sekiz nokta doksan iki diye en son revize ettiği politika faizi. Ee, bu e, üst marjin mi?
Evet, yani biz biraz daha hani o konuda Yani biz biraz daha o konuda muhafazakar davranıyoruz.
Affedersiniz.
Çünkü, e, enflasyonda yani bir takım bozulmalar olabilir. Bu iç taraftan da kaynaklı olabilir, küresel taraftan da kaynaklı olabilir. E, işte Trump'ın politikaları, ticaret savaşları ister istemez bir enflasyonist etkiye neden olabilir küresel çapta. Dolayısıyla hani biz bunları da düşünerekten biraz daha böyle o tarafta muhafazakar davranıyoruz. yüzde otuz iki olarak söylüyoruz. Ama işler yolunda giderse dezenflasyon sürecinde tabii ki Merkez Bankası daha fazla da faiz indirebilir. Ama biz hani biraz da böyle orada reel faizi de gözeterek Merkez Bankası'nın hareket edeceğini düşünüyoruz. E, dolayısıyla hani orada yüzde otuz iki civarında bir beklentimiz var. Tabii işte o gelinen noktada hani eğer işler yoluna giderse daha da fazla indirebilir tabii ki.
Evet, şimdi efendim fonların büyüklüğü iki bin yirmi dört yılında iki buçuk trilyon T L idi başlarında. Yıl sonunda ise bu iki kat artmıştı. Yaklaşık beş buçuk trilyon olmuştu. Yatırımcı sayısı da bir milyonun üzerinde gelişti ve beş milyonu bulmuştu. Bu yıl için beklentiniz nedir? Bu bir. İkincisi de e, fona kayışın ana nedenlerinden bir tanesi de hep biz para e, piyasa fonlarından olduğunu düşünüyoruz. Şimdi K K M'lerden de çıkışlar e, neredeyse işte e, son noktaya geldi. Tüzel kişiler için tamamen bitti. E, dolayısıyla da burada bir patlama söz konusu olabilir mi? K K M'lerden çıkışlar söz konusu olduğu için e, neler söylersiniz bu yıl için yorumlamak gerekirse?
Evet, fonlarla ilgili tabii şöyle bir şey var. Yani stopajlar da artırıldı aslında. Dolayısıyla oradaki cazibe de biraz kayboluyor yavaş yavaş. Tabii hisse senedi yoğun fonlarda o cazibe var. Hani sonuçta stopaj uygulanmadığı için, ama hisse senetleri olumsuz etkilenince dolayısıyla hisse senedi yoğun fonlarda da bunun etkisi görüleceği için yine yatırımcı böyle daha kısa vadeli para e, piyasası fonlarında e, hareket etmek isteyebilir bu yıl içerisinde. E, tabii burada hani faizin cazibesi ne olacak ona da bakmak lazım. Hani faiz şimdi ilk çeyrekte yine cazip olabilir. Sonrasında faiz de mevduat da biraz cazibesini yitirdikçe hani belki fonlara, belki hisse senedine yani biraz daha bu tarafa doğru yatırımcının gelebileceği bir süreci yaşayabiliriz. Ama risk iştahının da tabii ki burada destekleyici olması gerekiyor. E, çünkü bu sene biraz kritik. Yani e, Donald Trump'ın politikaları biraz tedirgin ediyor küresel çapta piyasaları. E, son olarak işte bu Almanya seçimlerinde evet şu an çok riskli gözükmüyor seçim sonuçları. Ne kadar e, aşırı sağcı e, A F D partisi e, oy oranlarını iki katı artırmış olsa da halen daha bir e, sosyal demokratlarla Hristiyan Birlik arasında
Bir koalisyon olabilecek gibi e, düşünceler söz konusu çünkü tam istediği hedefe de e, A F D ulaşamadığı için daha doğrusu ve e, Scholz'un da yüzde dokuzun üzerinde bir e, oy kaybına da uğraması tabii e, Hristiyan demokratların da hani e, sonuna doğru yaklaştığını düşünebilir miyiz acaba, ne dersiniz?
evet, yani Evet, yani Hristiyan Demokratların tabii burada birinci çıkacağı bekleniyordu. Aynı şekilde S P D'nin yani Sosyal Demokratların üçüncü sıraya düşeceği de bekleniyordu. A F D'nin ikinci sıraya yükseleceği bekleniyordu.
Hı hı.
Aslında beklentiler dahilinde bir sonuç. Hani burada kritik olan hükümete alırlar mı? Almazlar. Büyük ihtimalle almazlar. Dolayısıyla hani burada yine her halükarda işte Sosyal Demokratlarla, yani eski iktidardaki Sosyal Demokratlarla bir öncesinde iktidarda yer alan Hristiyan Birliği'nin bir koalisyon içerisinde olması. Yani burada piyasayı bozmayacak olan koalisyon bu olur. Ama A F D bir şekilde yani burada koalisyonda yer alacaksa, eğer Sosyal Demokratlar koalisyona girmek istemezse, Yeşiller ve hani diğer küçük partilerle de eğer bir e, koalisyon kurulamıyorsa, dolayısıyla hani burada eğer e, Hristiyan, e, Hristiyan Birlik e, eğer A F D'ye yönelirse o çok büyük risk olur piyasa tarafında.
Hı hı.
Onun yaşanacağını şu an için düşünmüyorum.
Aşırı sağcı olduklarından dolayı tabii e, bambaşka bir şey ortaya çıkar.
Evet. Evet, kesinlikle. Yani sonuçta Avrupa Birliği
Peki efendim piyasaya yansıması nasıl olur bunun? Yani e, Almanya piyasası, daha doğrusu borsası hemen etkilenen e, bir borsa olduğu için, yani bütün dünyada öyle tabii. Trump'ın söylemleriyle Wall Street oldukça etkileniyor ama orada çok hızlı bir reaksiyon gösteriyor ve hemen toparlayıcı noktaya geliyor.
Kanada'nın da yine hafta sonu bir hamlesi vardı. Musk'ın yapmış olduğu politikalardan dolayı, uyguladığı politikalardan dolayı onun vatandaşlığını silme, kaybetme olasılığı çok büyük. Şu anda işte bu konuyla ilgili de imza toplanıyor. Bunlar, bu taraftan da bakarsanız nasıl görüyorsunuz piyasaları?
Evet, yani piyasalar bu sene çok karışık olacak bir kere kesinlikle. Yani Elon Musk'ın da olaylara dahil olması, işte en son olarak e, federal hükümetteki işte e, personellere mail göndereceğini söylüyor Elon Musk. Bu maillere cevap verilmemesi durumunda hani geçtiğimiz hafta ne yaptınız şeklinde bir soru sorulacağını ve bu sorulara cevap verilmemesi durumunda bu kişilerin işten çıkartılacağını söylüyor. Ciddi e, konular bunlar. Dolayısıyla hani önümüzdeki süreçte tarım dışı istihdam datası çok çok kötü gelebilir. Şu ana kadar üç yüz bin kişinin işten çıkartıldığı söyleniyor. Bu yönde haberler var. Dolayısıyla hani bu sene çok fazla risk var. E, bu riskleri özellikle yani bu Donald Trump eksenli riskler e, bir an önce yatışması lazım. Piyasa bunu içselleştirmesi lazım. Eğer piyasa bunu hani bir türlü bu risklerin bitmediğini görürse açıkçası risk iştahı da ciddi şekilde baskı altına girebilir. Yani o riskli ürün dediğimiz hisse senetleri piyasasına da ciddi şekilde satış baskısı görebiliriz ki Cuma günü bir miktar onun e, bir e, önden gösterimini gördük Amerikan borsalarında. Orada da bir yüzde ikili, yüzde ikiler civarında bir satış baskısı vardı endekslerde. Hani dolayısıyla hani bu süreç eğer bu şekilde devam edecekse hem Elon Musk hem Donald Trump'ın bu açıklamaları, işte hamleleri, e, piyasaya bozucu hamleleri devam edecek olursa ki bu haftada Rusya-Ukrayna savaşının durumu kritik olacak. E, son olarak işte Zelenski'nin bir açıklaması vardı. NATO üyelik karşılığında ben görevimi bırakabilirim şeklinde. Dolayısıyla çok fazla...
Ancak Trump bu konuyla ilgili kesin kararlı konuşuyor. Yani NATO'dan NATO üyeliği verilmeyecek diyor özellikle Zelenski için. Seçime gideceğini vurguluyor. Bir de kaybettiği toprakları da geri alamayacaksın diye böyle çok sert üç tane başlığı ifade edebilirim ben de sizlere.
Evet, yani burada Donald Trump kesinlikle Rusya ile anlaşmış gibi gözüküyor. Yani Rusya'nın orada bir yüzde on sekiz civarında hani Ukrayna topraklarını ele geçirmesi söz konusu ve bu toprakları muhtemel olarak Rusya'ya vermek istiyor. Ee, burada Rus yanlıların fazla olmasından dolayı bu işte daha önce burada yapılan referandumları geç, geçerli kılıp e, bu toprakları Rus toprağı olarak ilan etmek istiyor ve e, bu savaşı da sonlandırmak istiyor. Bir de tabii Ukrayna'dan da ekstra olarak bir para talebi var. İşte e, nadir toprak elementlerini talep ediyor. Ülkedeki işte madenlerin kontrolünü ele geçirmek istiyor. Böyle çok sıkıntılı bir takım e, konu başlıkları var bu süreçte de.
Peki efendim bunların e, yurt içine yansıması nasıl olur sizce? Yani Trump'ın Zelenski ile yapmış olduğu, e, Putin'le yapmış olduğu görüşmeler Zelenski ile yapamadı henüz de. E, ona sadece e, ithaflarda bulundu.
üç yüz elli milyar dolarlık bir borcum var, onu ödeyeceksin diye söyledi. Zelenski de ona yüz milyar dolar benim borcum dedi. Böyle bir destek almıştık diye de altını çizmişti ama bizim iç, yurt içi gündemine yansıması nasıl olur? Piyasalarımıza yansıması nasıl olur bu gelişmelerin, özellikle küresel gelişmelerin?
Evet. E, Rusya-Ukrayna savaşı bir kere bizim açımızdan negatif. Çünkü Rusya'da, Ukrayna'da bizim için önemli bir pazar halindeydi. Yani bu savaş öncesinde Rusya çok önemli bir ihracat pazarımızdı. Dolayısıyla hani o yaptırımların gelmesi sonrasında Rusya pazarını büyük oranda kaybetmiştik. Şimdi dolayısıyla orada bir savaş sona erecekse bu bize pozitif yansır. Hem şirketlerimize hem Türkiye ekonomisine pozitif yansır. Dolayısıyla biz savaş bitmesinden yana bir tavır alacağız. Dolayısıyla bu savaş biterse bir şekilde bir anlaşma sağlanırsa bu bize pozitif yansıyacaktır diye düşünüyorum. Ama olur ki bu sürüncemede kalır, bu süreç uzarsa, savaş sona ermezse bu da tabii negatif fiyatlamalara dahil olabilir. Çünkü piyasa bir, bir süre önce bunun biteceği varsayımı üzerine fiyatlamalar yapmıştı bir, bir iki hafta öncesinde. Çünkü Putin ve Trump'ın görüşmesi, telefon görüşmesi bir anda piyasalara pozitif yansımıştı. Dolayısıyla şimdi gelinen noktada hani Zelenski'nin biraz e, ayak sürmesi e, ister istemez piyasada tedirgin, tedirginliğe neden olmuş durumda. Ama bu hafta biraz daha bu işin netleşeceğini ben düşünüyorum. Eğer hani bu konuda bir barış e, müzakerelerine başlanması ve barışın sağlanması yönünde önemli adımlar atılırsa ben bunun bizim piyasamıza da, bizim piyasamıza hem şirketlerin ileride finansallarına, Türkiye ekonomisine olumlu yansıyacağını düşünüyorum.
Evet. Peki son olarak bir de altınla ilgili çok kısa bir şey alabilir miyim sizden? Yorum alabilir miyim acaba? Çok kısa lütfen. E, altınla ilgili artışlar devam ediyor.
Evet.
Jeopolitik risklerin arttığı bir dönemde siz neler, neler söylersiniz bu konuyla ilgili altın yatır, altın yatırımcısı için?
Evet, bizim burada kötü, kötü senaryomuz üç bin yüz dolardı sene başında. Dolayısıyla eğer riskler devam edecekse hem ticaret savaşları hem jeopolitik riskler e, o seviyelere doğru üç binin üzerine zaten çıkarsa bir atak yapabilir üç bin yüz dolar seviyelerine doğru. Ama her halükarda bir yerde piyasa bunları içselleştirecektir. Biz Trump'ın ilk döneminde de bunu gördük. Ticaret savaşları e, açıklandıktan sonra altında hızlı yükseliş, sonrasında bir düzeltme hareketi. Dolayısıyla sonrasında ben bir düzeltme hareketi bekliyorum. İlk etapta e, iki bin yedi yüz seksen iki bin yedi yüz altmış dolar seviyelerine doğru bir düzeltme bekliyorum. E, yani ilk yükselişten sonra bir düzeltme bekliyorum. Sonrasında iki bin beş yüz altmışlara doğru gelebiliriz. İşler çok çok iyi giderse, jeopolitik riskler sona ererse, ticaret savaşları stabil hale alırsa o zaman iki bin üç yüz dolarlara kadar düzeltme olabilir sene içerisinde. Yatırımcılar bunlara da biraz dikkat etsinler. Yani çok yukarı gidecek beklentisi oluşurken bir anda düzeltmeyle de karşılaşabilir yatırımcılar. Bu tabii ki gram altın tarafına da aynı şekilde yansıyabilir.
Peki, çok çok teşekkürler aktardığınız bilgi için efendim. İyi bir gün diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.